Tabii haram para sadece böyle faiz, kumar hep bunlar geliyor aklımıza değil mi? Peki bakın bir de haram ne biliyor musunuz? Memurlar özellikle. Memurlara söylüyorum. İşçiler de aynı bu kategoriye girer ama işçi bir patronun maaşını yiyor. Onunla helalleşmesi kolay. Bizim gibi memurlar Beytülmal'den maaş alır. Ümmetin parasından maaş alır. Beytülmal'dir devlet bütçesi. Öyle denir. Mesaiye kasten geç gidiyorsa, izinsiz. Kasten de erken çıkıyorsa, çalışması gerektiği saatler arasında balkona çıkıp çay sigara yapıyorsa, bilgisayarı bırakmış, işler duruyor. Ben bir diyor çay içeceğim, hava alacağım, geleceğim. Eğer ki anlaşmasında böyle bir izin yoksa, mesaisi 8.30 ama kendisi 9'da geliyorsa, mesaisi 5 ama kendisi 4.30'da çıkıyorsa, bilsin ki o saatlere tekabül eden paraları memurlara da işçilere de haram olacak.
Şimdi Halil Hoca burada çok güzel konuşmuş. Dıştan bakınca evet güzel, dolu ama bence içi boş bir konuşma olmuş. Özellikle memurlardan bahsediyor ama işçileri de dahil ediyor. İşçileri ayrı tutmuş çünkü onların parasını patronları veriyor. Memurların ise halk veriyor. Ama konuşmasında ise saydığı nedenlerden ötürü aldığımız paranın haram olduğunu söylüyor. Buraya kadar her şey çok güzel ama mesele sadece geç veya erken ya da kaytarmak mı oluyor? Bu ülkede işçi ve memurların hakları sürekli yeniliyor. Benim kendi adıma konuşmam gerekirse birçok farklı işte çalıştım. Yani aklınıza gelebilecek her işte çalıştım. Ama nedense benim de çok fazla hakkım yenildi. Ve hani bu durumda senden tam performans bekliyorlar. Hani işte sen hakkın yenilecek, paranı az vereceğiz, az maaş alacaksın. Ama ne olacak? Deli gibi çalışacaksın, kaytarmayacaksın, 5 dakika geç gelmeyeceksin, erken gelmeyeceksin, gitmeyeceksin. Ya bunlar boş işler. Yani bakın, Peygamber Efendimiz işçinin alın teri soğumadan hakkını verin demiş. Yani konuşuyorlar ya bu hocalar bu şekilde. Ama benim alın terim soğudu. Yani bizim alın terimiz soğudu. Hakkımızı alamadık. Yetmedi. Hakkımızı alacağız diye bir daha terledik. Bir daha alamadık. Bir daha alın terimiz soğudu. Başımıza olan patronlar veya atanan görevliler inanın bizi çalışmaktan daha fazla terlettiler. Yani sadece bazı olan konuşmaları gülüyorum çünkü gerçekten komik. Ve videonun devamında ise şöyle diyor.
Böyle bir şey yaptıysanız bir yol söyleyeyim size. İhtimal yani. İlla bunu yaparsan kurtulacaksın diye düşünme bak ha. Aylık maaşından bir devlet kurumuna biraz yatır. Devlete geri veriyormuş gibi. Devletin resmi kurumuna. İşte AFAD falan hani böyle resmi bir kurumdan bahsediyorum, Kızılay falan. Oraya yatır da belki yarın deriz ki Rabbi, ya Rabbi ben ayağım acık tökezliyordu, eksiklerim oldu, bunu da buraya yatırdım. Affet beni belki bak.
Ve hani biz bunu yaptık diye devletin resmi kurumlarına maaşımızdan bir miktar yatırırsak belki <laughs> bağışlanacağımızı söylüyor. Yani ben bu işin çok belkiyle falan olduğunu söylemiyorum. Öyleyse hadi arkadaşlar hepimiz kalkalım. Muhakkak hepimiz kaytarmışızdır, bir şeyler yapmışızdır. Hadi kalkalım AFAD'a para yatıralım ya da herhangi bir resmi kuruma, devletin resmi bir kurumuna. Yok ya. Ya zaten biz tonla vergi veriyoruz. Elektronik bir ürün alıyoruz. Bunun yarısı belki, ne yarısı ya? Bak ben de belki belki diyeceğim en son. Belki belki yarısından fazlasını biz vergi veriyoruz. Belki.
Yani arkadaşlar bu işler böyle belkiyle melkiyle olduğunu ben düşünmüyorum. Yani tek diyebileceğim sadece komik şeyler. Yani biz o parayı alacağız, AFAD'a yatıracağız, oraya yatıracağız, buraya yatıracağız. Yani zaten biz bu parayla çok fazla geçinebiliyoruz. Biz bu parayla zaten hani ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Bir de gidip de AFAD'a yatıracağız. Yani daha diyecek söz bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.